Merhabalar. İlk videomuzda E T F borsa yatırım fonu nedir konusuna değinmiştik ve dünyada e, küresel anlamda borsa yatırım fonuna son dönemlerde artan ilgiden ve yatırım fonu piyasası içerisinde borsa yatırım fonlarının büyüklüğünden ve özellikle A B D başta olmak üzere A B D, Avrupa, Japonya pazar paylarından bahsetmiştik. Şimdi tabii bizde borsa yatırım fonu e, piyasası yeni gelişen bir piyasa. Bu anlamda da Türkiye'de e, borsada işlem gören yatırım fonlarının tabii diğer ülkelere kıyasla biraz limitli olduğunu görüyoruz. Bu fonun türlerinden bahsetmiştik E T F fonların önceki videomuzda. Ayrıca bir takım avantajlar sağladığına yatırımcıdan bahsetmiştik. Bu fonlara olan talebi arttırmak için A B D başta olmak üzere hem diğer fonlara kıyasla yönetim ücretlerinin daha cazip olduğunu ve vergisel bir takım avantajlarla borsa yatırım fonu piyasasının A B D'de oldukça büyük olduğunu ki pazarın yüzde yetmiş ikisine tekabül eden bir büyüklüğe sahip olduklarını belirtmiştik. Bu hatırlatmalardan sonra Türkiye'de borsada yatırım fonu olarak işlem gören kaç tane ihraç var ona bir bakalım. Burada yine İ M K B'nin sitesinden aldığımız bilgilere göre on sekiz tane fon E T F borsa yatırım fonu olarak borsada işlem görüyor. Bu fonların on bir tanesinin Ziraat Portföy tarafından ihraç edildiğini görüyoruz. Ağırlıklı olarak Ziraat Portföy'ün fonları piyasada işlem görenler. Fonun türlerinden fonun hisse, tahvil, emtia, hatta kripto paralar son dönemde gibi olabileceği gibi belli temalara yönelik fonların da arz edildiğinden ve bu piyasanın bu anlamda yaratıcı bir piyasa olduğundan bahsetmiştik. Burada şurada fonların dağılımına bir baktığımız zaman altın katılım borsa yatırım fonu, Amerikan doları yabancı borsa yatırım fonu, Dow Jones İstanbul yirmi hisse senedi yoğun borsa yatırım fonu, gümüş fonu, yine bist otuz endeksi hisse senedi yoğun borsa yatırım fonu, bist otuz eşit ağırlıklı endeks hisse senedi borsa yatırım fonu gibi çeşitlemelerin olduğunu ve hatta tematik olarak gene Yıldız Pazar Likit Temettü Endeksi hisse senedi yoğun borsa yatırım fonu gibi bir fonun da bulunduğunu belirtmiştik. Bu tabi biraz çeşitlendirmenin nasıl olabileceği konusunda fikir vermek açısından bu fonların isimlerinden bahsettim ki zaten isim içerisinde fonun hangi piyasaya, ağırlıklı olarak hangi ürüne ve hangi tema üzerinden yatırım yapıldığı da anlaşılıyor oluyor. Şimdi buradan yine yurt dışında işlem gören Türkiye borsa yatırım fonlarına geçtiğimiz zaman ilk başta tabii hepimizin bildiği ve fiyatlamalarını takip ettiği iShares M S C I Turkey E T F'i öncelikle geliyor. Bunun dışında diğer ülkelerde E, bu E T F Nasdaq'ta işlem görüyor. Londra'da, Paris'te, e, İsviçre'de işlem gören yine Türkiye diyelim borsa yatırım fonlarının olduğunu görüyoruz. Buradan iShares M S C I Turkey üzerinden biraz detaylandırma yapacak olursak iki bin sekiz yılında, e, ihraç edilmiştir. Ve, e, burada özellikle karakteristikleri ve hisse senedi piyasası özelinde bir fondur. Ve bu fon içerisinde yine getiriler, performans düzenli olarak bu fonun da halka açık olarak yayınlanır. Ve bu fon içerisindeki ilk yirmi hisse senetleri de gördüğünüz gibi az çok bizim tanıdığımız piyasa büyüklüğü olan hisse senetleridir. Ve bu hisse senetlerini zaman zaman değerlendirme yapıp bu hisse senetlerinin bazılarını portföye dahil edilirken bazıları da M S C I'nin portföyünden çıkarılabilir iShares ki bunları okuyoruz. İşte şu hisse senedi M S C I portföyüne eklendi, bu hisse senedi çıkarıldı diye ve buna, e, mukabil bu, e, portföy çeşitlendirmesi de yapılıyor. Buna göre revizyonlar yapılıyor. Burada tabii sektör bazında da, e, bir dağılıma gidecek olursak mesela son haliyle demir çelik sektörünün ağırlığı, e, iShares M S C I Turkey içerisinde yüzde on bir civarında, yiyecek içecek tarafında dokuz nokta otuz civa-, otuz dokuz civarında, holdingler tarafında sekiz elli sekiz, kimya tarafında sekiz otuz dört, bankacılık sektörü yedi seksen sekiz gibi bu on Haziran tarihli güncellemelerde sektörel dağılımı da görmüş oluyoruz. Burada, e, hisse senetleri, sektörel dağılım tabii ki benchmark olarak hisse senedi bazında Türkiye hisse senedi piyasasındaki bu, e, diyelim hisse senetlerinin getirisine paralel olarak bir benchmark belirleniyor. Getiriler var. Mesela elli iki haftanın yüksek seviyesi yirmi dört yirmi sekiz dolar olurken düşük seviyesi on beş dolar olarak ortaya çıkmış. Şimdi tabii bu piyasada diyelim, e, bu gelişen ülke piyasalarına olan talep aslında iki bin yirmi bir senesi boyunca özellikle hisse senedi piyasasına devam etti. Hem iki bin yirmi bir hem de iki bin yirmi ikiden bu yana arada kesikler olsa da hisse senedi piyasası yabancı yatırımcının portföyünde yer alıyordu ama Türkiye hisse senedi piyasasının diğerlerine kıyasla bu anlamda yabancı ilgisinin az olduğu, bir miktarda çıkışların olduğu bir piyasa olduğunu biliyoruz. Bu anlamda da büyüklük anlamında özellikle Aralık ayından bu yana tabloda gördüğünüz, grafikte gördüğünüz üzere M S C I Turkey iShares indeksinde aşağı yönlü bir hareket var. Son dönemde bir miktar toparlanma olsa da burada Türkiye hisse senetlerine olan ilginin zayıf olduğu ve bu fondan çıkışların olduğunu görüyoruz. Zaten haftalık bazda da Merkez Bankası'nın yayınlamış olduğu haftalık rakamlarda hisse senedi piyasasından bir süredir çıkışlar devam ediyordu. Genel olarak Türkiye tarafında yeni gelişen bir pazar olmakla beraber öne açık bir pazar ve bir takım kolaylıklar sağlıyor yatırımcısına. Bu Kolaylıklarda yani hisse senedi piyasasını takip edemeyen ve özelde bankacılık sektörü hisse senedi olabilir, bist otuz hisse senetleri olabilir ya da kıymetli metaller tarafından altın, gümüş, platin olabilir ya da sadece altın olabilir. Bunlara yatırım yapmak isteyenler için alış satış kolaylığı, likidite yani nakde çevrilebilirlik konusundaki cazibesi ile borsa yatırım fonları önümüzdeki dönemde dünyada olduğu gibi, uluslararası arenada olduğu gibi bizde de büyüme potansiyeline sahip diyebiliriz. Ve yeni bir alternatif, fon alternatifi olarak işlem kolaylığını da göz önüne alarak, regüle piyasalarda işlem gördüğünü de göz önüne alarak bu fonları yine yatırımcı için takip etmek faydalı ve cazip diye buluyoruz. Çok teşekkürler. Herkese iyi günler diliyorum. Kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. Hoşça kalın.